Arkadaşlar hoş geldiniz. 2018 yılında bu ikili dünya şampiyonluk maçında karşılaşmıştı ve orada Magnus Carlsen Fabiano Caruana'nın hızlı satrançta aslında o kadar da iyi olmadığını biliyordu ve dolayısıyla maçları 6-6 bitirdiler. Sonrasında da klasik satranç bitince rapide, yani birazcık daha hızlı tempoya geçildi ve Carlsen rakibini 3-0 yenerek 4. kez dünya şampiyonu oldu ve o günden bu yana Fabiano Caruana'nın hızlı satrancı çok gelişti ama Magnus kadar gelişti mi? İşte onu bu karşılaşmada daha iyi göreceğiz belki de. Bakalım 7 senenin ardından bu sefer Chess.com'un düzenlediği hızlı satranç şampiyonasında bakalım oyuncular neler yapacaklar. Şimdi bu şampiyonada 5+1, 3+1 ve 1+1 farklı segmentler var. Ve ilk segmentte Magnus Carlsen beyazlarda oynuyor. 5+1 tempoda bakalım Fabiano Caruana siyahlarda neler yapacak ona karşı. Şimdi C4 hamlesi geldi. C4 ile birlikte İngiliz açılışını görüyoruz ve Magnus'un bu açılış tercihine karşılık at F6 ile daha olağan, yani E5'te ilerleyen zamanlarda sürülebilir. E6 D5 de oynanılabilir. Daha belki C5 de oynanılabilir. O yüzden Caruana birazcık daha beklemek istedi. Ona karşılık Magnus Carlsen G3 ile beraber fianchetto oynayacak fili ve tabii ki Fabiano da yine aynı şekilde aynı hamleyi yapmak istedi. G6 ile birlikte fil G2, fil G7, her ikisi de burada aynı tercihi yaptılar ve beyazlar at C3 oynadıktan sonra siyahlar kısa rok atıyor ve D4'ten sonra artık tabii C6 mı oynayacaklar, D6 mı oynayacaklar, taşları nasıl dizecekler? Fabiano burada D6 hamlesini oynamayı tercih etti. İlerleyen zamanlarda C5 ile E5 de mümkün gözüküyor. At F3 hamlesinden sonra E5 şimdilik kesildi. Ona karşılık C5 oynandı ve D5'in ardından tabii ki artık merkezde bir alan kazanılıyor. Ama filin de buradaki hem C3 atına hem de devamında aslında kaleye ne güzel baktığını görüyoruz. D5'ten sonra E6 hamlesiyle birlikte burada D5'e büyük bir baskı geliyor. Kısa rok E çarpı D5, C çarpı D5'ten sonra da kale E8. Normal şartlarda beyazların bir ara E4 oynayıp D5'i tutması lazım ama şu anda E4'e izin yok. Kale E8'in amacı da buydu zaten. Kale E8'e karşılık da at D2 ile birlikte hem burada atı C4'e gelmek için güzel bir bahane oldu, hem de artık fil de at da oraya bakıyor. E4 hamlesiyle beraber beyazlar oyuna devam edebilirler. Bir yandan da siyahlar burada tabii ki merkez hemen beyazların eline geçtiği için siyahlar da Bir şeyler yapması lazım. Ya şah kanadından ya da vezir kanadından bir şey yapacak. Ve bu piyon formasyonunda da vezir kanadından oynamak çok mantıklı. A6 hamlesi geldi ve A6'nın devamında ise B5 istenecek. Dolayısıyla A4 hamlesiyle orası kesildi. At BD7'nin ardından şimdi bir tane H3 oynanıyor ve kale B8'den sonra da ciddi bir şekilde artık Caruana B5 oynayacağını gösteriyor burada. Burada at C4 oynanıyor. At C4'ün amaçlarından bir tanesi D6'nın istenmesi ve at E5'ten sonra hem D6 korundu hem de siz at E5 almak istemeyeceksiniz. Çünkü atı dönüp dolaştınız ve buradaki değişimlerden sonra aslında D5'e basan bir kale kaldı ve bence şu anda bir de B5 oynamayı başarabilirse Fabiano Caruana güzel bir konumu elde etmiş olacak. O yüzden Magnus oradaki atı A3'e döndü ve rakibinin B5 isteğini de kesmiş oldu. Şimdi tabii ki burada atı A3'te tercih etmeyiz ama isteklerden bir tanesi beyazlar F4 oynayacaklar. Buradaki atı kovacaklar ve atı tekrardan C4'e gelip D6 isteyeceğiz. A5 ile birlikte bu konumu tamamen sabitlemiş olacağız. Fakat Caruana belki bunu fark etmedi ya da belki rakibim böyle oynayamaz dedi ve hızlı bir şekilde fil D7 oynadı. Aslında 13 saniye 14 saniye bu hamle için gayet ideal gözüküyor ama bilgisayar bu hamleyi hiç beğenmiyor. Çünkü burada F4 hamlesi var. Yani bunu yayında da konuşmuştuk. Emre Hasgüleş söylemişti hatta. E5'teki at o kadar güzel yerlere gidebilir ki yani 8 farklı kareye gidebiliyor at. Merkezde en iyi olduğu yerde ama gittiği kareler maalesef hiçbirinde güzel bir yer bulamayacak ve buradaki 8 karenin hepsi de dolu. Dolayısıyla buradaki ata veda etme vakti. Fakat Fabiano Caruana da şunu söylüyor. Muhtemelen şunu düşünüyor daha doğrusu. Buradaki atın gidecek yeri yok ama şah kanadında da bir zayıflama var ve at hemen H5'e gitti. Hem G3 isteniyor hem de amaçlardan bir tanesi şu. At G3'ü isteyecek. F çarpı E5 alırsam fil E5 ile beraber buradaki siyah karelere baskı yapacağım. Vezir at G3'e gittikten sonra H4'e gidebilir. Fil buradan bakıyor. Kale buradan aktarılabilir çok kolay ve siyahların konumu gayet iyi gözüküyor. Ama yine de Magnus burada F çarpı E5 hamlesini oynadı. Fil çarpı E5'ten sonra tabii ki G3'e bir baskı var. Bilgisayar diyor ki sen bunu çok fazla önemseme. Burada G4 oyna ve at G3'e izin ver. Sonrasında da kale F3 oyna. Ama burayı oynamak gerçekten çok zor. O yüzden Carlsen gelişmemiş bir taşını hem oyuna koyuyor hem de buradaki fille kesersem bu konumun birazcık daha rahatlar diyor. Haklı da zaten ve Caruana burada düşündükten sonra Yani yaklaşık 1 dakika boyunca düşündü ve at G3 hamlesini oynadı ki bilgisayar at G3'ü beğenmiyor. Şimdi at G3'ü oynamasının sebeplerinden bir tanesi zaten bir piyon almıştı. İkinci piyonu da alacak ve buradaki değişimlerden sonra vezir her türlü zaten H4'e ya da G5'e gelebilecek ve filin de buraya bakmasıyla beraber taş değişse dahi en azından ata karşılık iki piyon gayet güzel gözüküyor. Özellikle bu atakta. Fakat bilgisayarın bambaşka bir tercihi var. Bu gerçekten yani şok edecek sizleri. Burada fil çarpı F4, G çarpı F4'ten sonra şah kanadını bir noktada bıraktı ve diyor ki önce B5, B5 ve çatal atacağım. Atı geri almış olacağım. Hem de şah kanadı çok kötü bir şekilde duruyor. Dolayısıyla burada bir değişim ve atın ancak B1'e dönmesi mümkün. At burada B1'e döndükten sonra B4, at E4'e gittikten sonra da bir tane fil H3 patlatıyor. Fil H3'ten sonra eğer alırsanız kale E4 boşta kalacak. Dolayısıyla bu mümkün değil. Ya da fil H3 yerine bir tane kale E4 patlatıp fil E4'e bir de at F4, fil H3 gibi hamleler geliyor. Kale F4 alamıyorsunuz çünkü vezir G5 var ve burada kale G4 oynarsanız da vezir E3, yani müthiş bir atak var. Buraya alınıyor, burası isteniyor. Her ne kadar at burada olsa dahi at doğru karelere çıkamadığı için, oyuna giremediği için konumda kötü kalacak ama bunu özellikle 4 dakikada oynaması çok zor. Bence hani klasik bir oyun olsa, daha fazla süreleri olsa da yine değerlendirmesi çok zor gözüküyor. Tamamen bilgisayar hamlesi diyebiliriz. Dolayısıyla Caruana burada at G3 hamlesini oynadı ve fil G3, fil G3'ten sonra veziri burada G5'e gelecek. File H3'e patlatmaya çalışacak. Kale E3 oynayacak ve oyunu bir şekilde kazanmak isteyecek. Tabii ki ona ilk önlem vezir D3. Ver buradaki G3'ü ve veziri bir şekilde buralara atmaya çalışıyorum. Vezir hani G3'ü istemese dahi oralarda dursun, bir baksın. Ve aynı zamanda rakibin B5'ini de kesiyor ve buradaki kalenin de aslında oyuna girmesini ya da B4 sürüşünü engellemeye çalışıyor. Vezir G5 hamlesi geldi. Vezir G5 ile birlikte tehlikeli sulara giriliyor. Fil H3'ü alırsa fil H3'ten sonra bir şeyler olur mu buradan bir bakmak lazım. Bir de kale E3 hamlesiyle birlikte tabii ki vezirin buralara aktarılması bozulacak ve aynı zamanda da G3'te tutulmuş oldu. Gerçekten siyahların şu anda konumdaki isteği çok güzel. At E4 ile beraber burada hem kalenin E3'e gelişi kesildi. Hem G3 isteniyor hem G5 isteniyor. Burada artık kale çarpı E4 almaktan başka bir çare yok. Kale çarpı E4'ten sonra vezir çarpı E4 Kale E8, kaleyi de oyuna getirdik, diğer kaleyi de ve aslında bir noktada şu oldu. Buradaki atla buradaki kale değişilmiş oldu. Çok da önemli değil çünkü kalenin E3'e inmesi en önemli şey. Vezir F3, tabii ki vezir D3 gelinemiyor çünkü kale E3'ten sonra oyun biterdi. Vezir F3'ten sonra burada da bu sefer kale E3 gelinemiyor. Çünkü vezir F7, şah E8, vezir F8 mat olacak. Dolayısıyla bir tane bunu engellemek lazım. Onu da çok güzel engelledi. Fil F5 hamlesini oynadı ve fil F5'ten sonra hem matı engelledi hem de kale E3 hamlesi var. Fakat bu sefer A3'teki at hani canla başla koşup son anda yetişiyor. At C4 ile beraber kalenin E3'e inmesini engelliyor. Ve buradaki B5 hamlesi de, bir B5'e bakmak lazım. B5 hamlesi de sizi kurtarmayacak. Çünkü kale A3'te bu sefer atı feda ediyorsunuz ve aslında burada G3'ü istiyorsunuz. Ve fil de buradan kaçarsa aslında at da kaçarak bir noktada kalenin E3'ü tutması da sağlanmış olacak. Yani son anda, yani son 3 hamle son anda yapılıyor. At C4 hamlesiyle beraber orası tutuldu. Kale E4 ver dedi C4'ü. Fakat ona karşılık daha deminki baktığımız kale A3 yine oluyor. Kale A3'ten sonra ver diyoruz fili ve fil F4'e gittikten sonra C4 yine isteniyor. Ama ona karşılık da artık E3 ile beraber hem F4 istendi hem de at ve kale buradaki E3'ü tutuyor. Her ne kadar buraya alsanız dahi devamında hiçbir şey gelmeyecek. Dolayısıyla bir tane daha fil G3 ve bu sefer C4 istekte kaldı. Tamam, en azından siyahlar birkaç ilerleme kaydediyorlar ama ona karşılık da at D2 ver diyorsun buradaki kaleyi ve kale E3'ü alamıyor çünkü artık A3'te oraya bakan bir kale var ve dolayısıyla kale E7'ye dönmek zorunda kaldı. Bu da çok mantıklı çünkü fili en azından bir yerde kullanırım ve vezir F7'ye alamasın diye burada kaleyi E7'de tutuyor ve kale E7'den sonra bir tane E4 hamlesi geldi. Şimdi fil E5 oynanıyor. Fil E5 ile birlikte belki ilerleyen zamanlarda vezir buradan bir yerlere gelebilir mi diye düşünmek lazım ama gerek yok. E çarpı F5, hem vezir burayı zaten tutmaya devam edecek. E çarpı F5'ten sonra buradaki fili aldınız. O da sizin D2'deki atınızı aldı ve sonrasında ise şah H1 ile beraber herhangi bir şah çekişten kaçtı. Vezir B2 alıyor. Belki oradaki piyonları toplamak kaleye karşılık oyunda bizi sağlam bir şekilde tutar mı? Ama çok zor olacak. Tabii ki fil buradan bir yere oynarsa bu arada vezir H2 mat var. Ona da dikkat etmek lazım ama olay oraya gelene kadar zaten kalede oyuna girmiş oldu. En kötü ihtimalle burada patlatacak bile ve buralar açıldıktan sonra vezir F7, vezir F8'e çok net bir şekilde bakacak.
C4 hamlesi geldi. En azından buraları sürersem bir şeyler olur mu diye düşünüyor. Fakat F6 çok güzel bir hamle. Yani siz burada belki alabilirsiniz de ama onu almak yerine bir tane F6 sürdünüz. Zaten fil buraya alamayacak. Fil buraya alırsa buralardan devamında zaten oyunu kaybediyor. Dolayısıyla fil buraya alamadığı gibi yapacak fazla bir hamle de yok. Kalenin de kaçılması lazım. Kale E8'e kaçtı. İşte Magnus Carlsen'in harika bir vezir fedasını görüyoruz. Vezir F4 oynadı. Yani bu vezir F4'ün harikalığı şu. Bir kere diyeceksiniz ki ya tamam, basitçe bir vezir bırakılıyor. Alırsa kale E8 mat olacak. Bu hamlelerden bir tanesi. Eğer almazsanız da aslında burada bir hani alışta bırakıyor sizi ve vezir H6 vezir G7 mat istiyor. Dolayısıyla buna bir çözüm bulmanız lazım. Şah mecburen H8'e kaçtı. Yani fille veziri alamadığınız gibi bir de şahı kaçmak zorunda kaldınız. Hamle de sizde kalmadı ve burada vezir C4'ü alıyor. Yani o büyük umutlarla belki bir şey olur diye sürdüğünüz oradaki piyon da artık orada yok. Vezir C4'ten sonra B5, AB5, AB5, vezir C7'ye geldi. Ver burada F7 ve ver devamında matı diyecek. Şah burada kaçmıştı H8'e ama geri dönmek zorunda kaldı ve ona karşılık bir kez daha vezir fedası. Vezir E7'de bıraktı, bekliyor ve olay da şu. Kale çarpı E7 alırsanız F çarpı E7 ve burayı tutamayacaksınız. Çünkü vezir B5'e de gelemiyor. Vezir burayı da alamıyor ve maalesef kayıp olurdu. Dolayısıyla vezir alınamadığı gibi bir de vezir çarpı E8 isteniyor. Mecburen kaleye kaçmak zorundasınız. Ama bu sefer de çok güzel bir kale E5 var. Kale E5'ten sonra alırsanız bu piyon devam edecek. Vezirle aldı. Vezirle tekrar alınıyor. D çarpı E5'e D6 ve D6'dan sonra kale D8 ile beraber burayı istediniz. Ama basitçe bir kale A1 var. Alamıyorsunuz çünkü kale A8 mat olacak. Dolayısıyla burada bir tane B4 ile beraber en azından süreyim diyor ama zaten kale A8 hamlesi çıka geliyor. Mecburen değişmek zorundasınız. Değişirseniz de zaten buradaki taşı en kötü ihtimalle file 4 ile beraber tutup sonrasında da böyle rahatça çıkabiliyorsunuz. Aslında şöyle bir bakmak lazım. B3, D7, hatta çıkmanıza bile izin vermeden hemen mat oluyor. Dolayısıyla kale A8'den sonra artık oynamaya gerek yok dedi. Fabiano Caruana oyunu terk etti ve genel olarak da Magnus Carlsen'in domine ettiği bir aslında durum oluştu ve farkla Caruana'yı yendi. Fakat şu karşılaşmaya baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Caruana gerçekten güzel oynadı ama Carlsen ondan daha güzel oynadı diyebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle özet videolarının da gelmesini istiyorsanız daha biraz açıklayıcı oldu. Belki oyuncular 10 dakikada oynadı bunu ama biz daha 15 dakikada anlattık. Ama açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Sizler de böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Buraya kadar da geldiyseniz de yorumlar kısmında özel bir şeyler yazalım. Ne yazalım? Buraya geldik yazalım. Bakalım kaç kişi buraya geldik yorumunu atacak. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.